Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün standoff oynuyoruz. Öldüm arkadaşlar. Ölerek başlamak biraz kötü oldu. Devam ediyoruz. Bir yerden sıkıyor, göremedim. Zor güzel arkadaşlar. Tek yedim kafadan arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Gördüm adamı. Vuramadım. Öldüm. Kaç kilimiz var? 2 kilim var arkadaşlar. Az. Daha başlayamadım. Öldürdüm birini. Bir kişi daha. Öldüm. Devam. İki kişi öldürdüm. İkili. Göremiyorum adam. 19 canım var. Çok az canım kaldı. Nerede adam? Bir kişi daha öldürdüm. Adam var. Öldüremedim. Gitti şu tarafa. Ben aşağı ineyim ama canım çok az. Öldüm. Yeniliyoruz arkadaşlar. Ben terörle mücadeleye girmiştim. Vuramadım. Vurdum. Canım çok az kaldı. Öldüm. Geldi biri. Öldürdüm. Nereden sıkıyor biri? Orada bir sürü kişi var. Tek attı. AKR 12. AK F. Orada mı hala? Orada evet, öldürdüm. Nerede? Haritada gördüm ama oradan sıkıyor. Vurdu beni. Arkadaşlar Marcos diye biri. Nerede? Göremiyorum kimseyi. Orada biri var. Öldüm. Çok öldük ya bu elde. Orada.
Vurdum azıcık. Çıkar mı oradan? Öldürdüm. Öleceğim, mermi bitti. Oo, tek vurdu. Çünkü canım çok azdı. Görmedim o adamı. Ben diğer adamı bekliyordum. Ölmüş o. Kim siz? Kaybettik. Oradalar mekanlarına geldim. Büyük bir baskın oldu, öleceğim ama mermi bitmeseydi. Mermi bitti arkadaşlar ya. Çok kötü oldu bu merminin bitmesi. Şu kim, bizim de mi? Orada biri var. Nereden? Ya hiç bakmadım oraya. Adamı vurmaya kaybettik. Siz. 12 kilim varmış. Az. Devam ediyorum. Lab haritasını seviyorum ben. Hangi harita gelmiş? Arena gelmiş. Arena haritası geldi arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Takım ölüm maçı daha oynuyoruz. Diğer el biraz kötü oynadım. Hay. Hadi be, girmedi.
Teröriste girdim mecburen. Terörle mücadele donmuş. Kere 12'yi alıyorum. Senin var onda. Nerede adamlar? Orada mı? Bakıyorum arkadaş. Dondu. Neden donduğunu anladım. Şimdi gidiyoruz o tarafa doğru. Mekanlarındayım. Oo, orada yasaklanmış, görmedim. Diğeri öldü mü? Nereden vuruyor? Ya ama ben o adama bakıyordum. Oradan vuramazsın. Şurada adam. Ölmüş. Şurada adam vardı gibi gördüm. Ay bizim adamı. Of. Yine orada mı? Aynen orada. Net orada da. Buradan geliyorlar. Burada mı? Her yerden geliyorlar. Şurada saklandı sanki biri. Evet, haritada kaç ölmüş. Nereden sıkıyor? Öldürdüm. Bizim mekana girmiş. Öldü. Ama ben de vuramadım. Mermi bitti arkadaşlar. Bir vuruşluk. Orada ölmüş. Şurada biri var ama. O adam bizim adamı şey sandım. Rakip. Aldım, öldürdüm yani. Hayır hayır hayır, mermi bitme sırası değil ya. Mermi bitme sırası değildi. Buradalar. Eğildi, bir canım var, vuruşluk. Vurdu be. Oo, bir de şeyle vurdu.
Bizim adam buraya pusmuş. Şurada biri mi vardı? Dedim yokmuş. Ya of. Çok kötü oynuyorum da. Bir tane adamın adı. Göremiyorum. Onlar nasıl yapmıştı? Ben bir kere oynadım da bu bir kere değil yani ama. <laughs> Şurada biri var. Öldü. Oradakileri hiç beklemiyordum ya. Haritaya bak. Çok kötü oynadım bu el. Nerede lan? Öl öl lan. Ya. Öldü mü? Öldü mü? Öldü bu. Diğeri ölmüş mü? Of, mermiyi doldururken sıkmasınlar. <laughs> Şurada adam var. Çok kötü oynadım ya. Bitiyor arkadaşlar. Nereden sıkıyor? Hiç görmedim o adamı. Nerede lan? Şurada bizim mekanda biri var. Oo, çok iyi yerden aldım. Kaybettik. Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyorum. Sonuna geliyorum arkadaşlar. Hadi bay bay.